Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesinden geldik. Bugün etkinliğimiz burası.
Bugün.
Hayvanat bahçesini gezmek. Ablam ve annem var yanımda. Onlar da benimle birlikte gezecek. Hadi gezimize başlayalım. Burası 19 Mayıs olduğu için bayağı bir kalabalık. Çünkü tatil. Hadi biz de gezelim. Bu arada arkadaşlar biz çubuk kraker getirdik maymunlara yedirtelim diye. Ben de getirdim bir tane.
Evet. Bu sefer kızlar hazırlıklı geldi. <laughs> Maymunlara çubuk kraker yedirecekler.
Bazen ben de yiyebilirim yani.
Gidelim de. Bak gel.
Sürüngen evine gidelim. Şuradan.
Gel.
Arkadaşlar yılan kafası şurada. Kafasına bak, kafası orada. Evet, büyük. Heykel. Burada ne var?
Hayır, heykel değil kızım, canlı bunlar. Daha önce geldik ya kaç kere.
Ne?
Yalnız bunlar bayağı büyükmüş.
Sokar mı acaba?
Bunlar daha önce küçüktü, büyümüşler.
Evet, bir tane küçük var. Burada daha yeni doğmuş sanki. Şurada da suyu var.
Bu sarı.
Sarımsı gibi.
Nefes almıyorlar.
Bak gözü açıldı. Bak yüzüyor. Şurada da yüzüyor. Ben bundan alacağım arkadaşlar.
Yılan yok gel. Yılan yok burada.
Gel.
Deniz kaplumbağası.
Bunu çekil.
Evet, tarantula mı?
Örümcek. Örümcek.
Örümcek, tarantula. Tüylü örümcek.
Hiç sevmem. Ay örümcek.
Hadi gidelim.
Burada gene bir yılan.
O da boğa yılanıymış.
Benim bucum.
İsmini duyunca büyük bir şey beklerim ama küçükmüş.
Bu da sarı ana.
Sarı anakonda yılanı.
Bak böyle sürünmüş.
Evet, burada kocaman bir sarı yılan vardı. O yok.
Evet bak şurada.
Değil mi? Bu da boğa yılanıymış.
Bu da bal piton.
Burada bir yılan var.
Oradan kafasına bak, o hareket ediyor.
Aa bak bu hareket ediyor.
Ama geri geri bıkmış insanlardan.
Ana hareket ediyor arkadaşlar.
Ravza ne varmış burada?
Bakın.
Diyeyim sana? Kedi gibi mi diyeyim? Yok, kedi gibi de değil baba.
Tırnaklarına bakın. Tırnakları da. Arkadaşlar şimdi burası maymun bölümü. Şimdi biz çubuk krakerlerimizi vereceğiz. Burası maymun gibi değil. Burada maymun var mı? Ha?
Oraya bıraksana Ravza.
Görmüyor ki.
İstemiyor. Evet, Ravza çubuk kraker veriyor ama maymunlar bu sefer istemiyor. Evet kızlar, ayılar çıktı, geliyorlar.
Bu kraker ister misiniz?
Ravza çok korkunçlar. Hiç bu kadar yakından ayı görmüş müydün daha önce?
Burada da kurt var. Evet, buradan çıktı. Geliyor. Allah geliyor. Kurt geliyor. Kurt geldi.
Çantama.
Abla dişleri çok küçük. Ben de veriyorum. Arkadaşlar burada lamalar var. Evet. Büyük. Büyük hem de. Büyük. Arkadaşlar bura bayağı bir büyük. Git git bitmiyor.
Bunlara verebilirsin bak çubuk kraker.
Bunları vereceğim tabii ki benim istediğim civcivler.
Bunları gördükten sonra size çok tatlı şey.
Biraz daha uzat. Gel.
Benim gelsene, çok tatlısın. Gel. Ay bu ne ya? Koyunlar.
Ben kapı deliğinden bakarken Ravza.
Hemen gidelim.
Doyurdun mu midilliyi? Ravza?
Arkadaşlar burada geyik var. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Burada deve kuşu var. Öbürkü gördüğümüzden daha da büyük ve daha da tombik.
Zürafa.
Arkadaşlar zürafaya gidiyoruz. Maalesef zürafa yok, kapalı.
Bu neymiş Ravza?
Öküz.
Öküz, Tibet öküzü.
Ekmek yiyor, ekmek. Burada aslan kaplan varmış. Şimdi onları göreceğiz. Ördeklere, kuğulara bakalım.
Ben çevirelim. Ördek gagan sıkışır. Yapmayın.
Yok mu çubuk krakeriniz, bitti mi?
Bitti. Yemez ki zaten suda onu. Çünkü ben izin verdim. Anne bak pençeleri var. Aman pençe diyorum.
Paytak paytak. Paytak paytak.
Arkadaşlar biz şimdi arkadaki köprüden çıkıp gideceğiz. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.